Son birkaç haftayı ve son 5 ayı düşünün. Yeni bir fırsat elde ettiğimiz Ocak ayından bu yana nasıl yaşadınız? Bunu en iyi şekilde değerlendiriyor musunuz? Verdiğiniz sözleri tutuyor musunuz? Hedeflerinize ulaşmak için harekete geçtiniz mi? Yoksa tembellik, yorgunluk ya da motivasyonsuzluğun galip geldiği günler oldu mu? Erteleme tuzağına düşmek, işleri yarına ertelemek ve dünya kadar vaktimiz olduğuna inanmak kolaydır. Ancak aynı şekilde davranmaya devam edersek, hayatlarımızda farklı sonuçlar bekleyemeyiz. Ya şimdi değişmeye başlarsınız ya da her zaman hüsrana uğrar ve başarısız olursunuz. Eğer hala planladığınız gibi yaşamıyorsanız, değişmenin ve farklı davranmanın zamanı gelmiştir. Bu video, önümüzdeki 30 gün için bir meydan okumadır. Sizlere Stoacı felsefeden öğrendiğim 7 meydan okuma sunacağım ve sizden önümüzdeki birkaç gün içinde uygulamayı pratik etmek üzere bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. İçinde bulunduğunuz durum ne olursa olsun, başarılı olmak, duygusal zorluklarla yüzleşmek ya da başka herhangi bir şey, her zaman gelişmeye yer vardır. Sadece başlamak için istek ve cesarete sahip olmanız gerekir. Tembelliğe ya da motivasyon eksikliğine teslim olmak yerine, hayallerinize yaklaşmak için her gün kararlı bir adım atmanın nasıl bir şey olacağını hayal edin. Küçük ama tutarlı da olsa yeni alışkanlıklar benimseyerek hayatınızın nasıl dönüşebileceğini düşünün. Bu önümüzdeki 30 gün içinde kontrolü geri almanız ve enerjinizi hayatınızdaki gerçek değişime yönlendirmeniz için bir davettir ve bunu yapmayı sadece siz seçebilirsiniz. İlk meydan okumayla başlayalım. Hayatınızdaki hiçbir şeyden şikayet etmeyin. Bu meydan okuma hayatınızı gerçekten dönüştürebilir. Önümüzdeki birkaç günü ağzınızdan tek bir şikayet, olumsuz yorum ya da dedikodu çıkmadan geçirmeye karar verdiğinizi düşünün. Sözlerinizin daha çok farkına varır ve onları değiştirmek için çaba gösterirseniz, düşünme şekliniz kalıcı olur ve hikayenizi yeniden yaratmaya başlarsınız. Gün boyunca kaç kez şikayet ettiğinizi düşünün. Belki de her sabah geç kalmanıza neden olan trafik, çok konuşan ve konsantrasyonunuzu bozan iş arkadaşınız, markette her gün artan ve cebinizi boşaltan fiyatlar, başınızın ağrıması ve hatta planlarınızı mahveden hava durumu gibi küçük şeylerden. Bunlar tek başlarına küçük şeyler gibi görünebilir. Ancak biriktikçe ruh haliniz ve zihin durumunuz üzerinde ağır bir yük oluşturabilirler. Bunu değiştirmek için bilinçli bir çaba gösterin. Önümüzdeki 30 gün içinde kendinizi şikayet etme arzusuna ya da olumsuz düşüncelere kaptırmayacağınıza karar verin. Elbette zor olacak ama faydalarını bir düşünün. Şikayet etmek hayatımızda istemediğimiz şeylerin tohumlarını sulamak gibidir. Neyin yanlış olduğuna odaklanmak, bataklıkta sıkışıp kalmakla aynı durumdur. Sorunlara ne kadar çok odaklanırsak o kadar çok batarız ve giderek daha fazla aşağı çekiliriz. Bu, sorunlara güç vermek, onların büyümesine ve çoğalmasına izin vermek demektir.
Küçük bir şeyden şikayet etmeye başladığımızı ve kısa sürede her şeyden şikayet ettiğimizi fark ettiniz mi? Bunun nedeni odaklandığımız şeyin genişleme eğiliminde olmasıdır. Düşüncelerimiz ve sözlerimiz gerçekliğimizi şekillendirir. Marcus Aurelius'un meditasyonlarında söylediği gibi, hayatımız düşüncelerimizle renklenir. Yani ya açık renkler ya da koyu renkler kullanırsınız. Bu yüzden sözlerimize dikkat etmemiz çok önemlidir. Çünkü onlar en derin düşüncelerimizi açığa çıkarırlar. Bazen düşüncelerimizin yapıcı olmaktan ziyade ne kadar yıkıcı olduğunu fark etmeyiz. Ancak sözlerimiz bunu iletir. Zihnimizi kontrol etmek hayati önem taşır. Bilinçli izleme yoluyla pratik bir şekilde meydan okuyun. Fikir çok basit. Bir bilezik, yüzük veya bileklik gibi bir nesne seçin. Kendinizi şikayet etmek, eleştirmek ya da dedikodu yapmak üzereyken bulduğunuz her seferinde nesnenin konumunu değiştirin. Bu küçük fiziksel hareket, sözleriniz ve düşünceleriniz hakkında yeni bir farkındalık yaratmak için ihtiyacınız olan tetikleyici olabilir. Bu 30 gün içinde inanılmaz bir şey fark edeceksiniz. Şikayet etmeyi bıraktığımızda etrafımızdaki iyi şeyleri, daha önce fark edilmeyen küçük sevinçleri görmeye başlayacaksınız. Mutluluğunuz üzerinde hayal ettiğinizden daha fazla kontrolünüz olduğunu fark edeceksiniz. Mücadelenin bu ilk gününde kendinizi fark edin. Kaç kez şikayet etme eğiliminde olduğunuzu fark edin. Bu tepkilerin ne kadar otomatik olduğunu anlamak açıklayıcı olabilir. Ancak bu meydan okumaya kendinizi adadığınızda bu döngüyü kırmaya başlarsınız. Söylediğiniz her kelimeyle güç sahibi olursunuz. Bunlar gerçekliğinizi şekillendirir ve yaşam deneyiminizi doğrudan etkiler. Öyleyse neden ışık ve pozitiflik getiren sözcükler seçmeyesiniz? Şikayet ettiğinizde zihninizin inanılmaz gücünü kullanarak istemediğiniz şeyleri arar ve sonunda onlardan daha fazlasını kendinize çekersiniz. Eğer bir şeyden hoşlanmıyorsanız onu değiştirin. Değiştiremiyorsanız tutumunuzu değiştirin. Şikayet etmeyi bırakın. 30 günlük şikayet etmeme mücadelesine katılın ve hayatınızın nasıl dönüşebileceğini görün. Sözlerinizi kontrol ederek hayatınızın kontrolünü elinize alır, daha dolu ve ödüllendirici bir hayat yaratırsınız. İkinci meydan okuma. Kendinizi olumsuz düşüncelerden arındırın. Bir an için her sabah evden çıkmadan önce 2 torba taş aldığınızı ve bunları sırt çantanıza koyduğunuzu hayal edin. İlk başta belki çok ağır hissetmezdiniz ama günler, haftalar ve aylar geçtikçe bu yükü taşımak dayanılmaz hale gelirdi. Bitkin düşecek, enerjiniz tükenecek ve her adımınız büyük bir çaba gerektirecekti. Şimdi olumsuz ve hoş olmayan düşüncelerinizi düşünün. Onlar da aynı şekilde çalışır. Sadece zihninizi yıpratmakla kalmaz, aynı zamanda enerjinizi ve hayata karşı tutumunuzu da etkileyerek öz eleştirel bir hayal kırıklığı ve özgüven azalması döngüsü yaratır, sizi bitkin ve motivasyonsuz hissettirir. İkinci zorluğumuz, bu zihinsel kendi kendini sabote etme döngüsünü durdurmak olmalıdır.
Sırt çantanıza asla o kadar ağırlık koymazsınız, değil mi? Gün boyunca taşımak için onu asla taşlarla doldurmazsınız. Öyleyse neden bunu zihninizle yapmaya devam ediyorsunuz? Genellikle maddi şeylere kendi zihinsel sağlığımızdan daha fazla değer vermeyi öğreniriz. Ancak bunu değiştirmek mümkündür. Zihnimizin değerini ve yaşam kalitemiz üzerindeki etkisini fark etmeyi öğrenebiliriz. Zihinsel canavarlara dönüşmeden önce bu olumsuz düşüncelerle mücadele etmeyi kesinlikle öğrenmemiz gerekiyor. Örneğin ilişkilerde zorluklar ortaya çıktığında veya beklemediğimiz durumlar oluştuğunda sorunu konuşarak çözmek yerine bu düşünceler üzerinde tekrar tekrar dururuz. Bana olan ilgisini kaybetti. Artık beni umursamıyor. Bu düşünceler ilişkinin önünde ağır engeller haline gelebilir. İletişimi ve bağlantıyı zayıflatabilir. Zaten geçmişe dönüp hayatımızı dürüstçe incelediğimizde çoğu düşüncelerimizin kendi yargılarımız olduğunu görürüz. İş yerinde olduğunuzu ve patronunuzun yaptığınız bir işi eleştirdiğini düşünün. Konuşmak ve sorunu çözmek yerine hiçbir şeyi doğru yapmıyorum veya bana asla değer vermeyecek diye düşünmeye başlarsınız. Bu düşünceler birikerek performansınız ve esenliğiniz önünde büyük bir engel haline gelir. Neredeyse hayatımızdaki her tatsız deneyim, onları sürekli olumsuz düşüncelerle beslersek, zihinsel canavarlara dönüşme potansiyeline sahiptir. Romantik hayal kırıklıkları, mesleki başarısızlıklar, biten bir arkadaşlık, yapılan bir hata, kaçırılan bir fırsat ve hatta birinin sert sözleri. Tüm bunlar zihnimizde bir ağırlık haline gelebilir ve ilerlememizi, mutluluğu ve tatmini bulmamızı engelleyebilir. Korkularınızı ve başarısızlıklarınızı yeniden yaşamak, kendi kendinizi yok etmenin yolunu açar. Önümüzdeki 30 gün içinde bu olumsuz düşünceler döngüsünü durdurmamız gerekiyor. Öncelikle bilinçaltımızı zihinsel çöplerle beslemeyi bırakmalı, hoş olmayan deneyimleri sürekli olarak yeniden yaşamaktan kaçınmalıyız. Ardından hafızamızı yaşam yolculuğumuzda bizi güçlendiren ve ilham veren olaylara ve düşüncelere odaklanacak şekilde yönlendirmeliyiz. Olumsuz düşünceleri ortadan kaldırarak, hayatın zorluklarıyla daha fazla huzur ve güvenle yüzleşmemizi sağlayan daha hafif ve daha yapıcı bir zihniyete yer açmış oluruz. Başlamak için etkili bir yol, olumsuz düşünceleri ortaya çıktıkları anda fark etmek ve onlara meydan okumaktır. Olumsuz bir düşünce ortaya çıktığında durun ve kendinize şunu sorun. Bu gerçekten doğru mu? Bu duruma bakmanın başka bir yolu var mı? Bu basit sorgulama eylemi, olumsuzluk döngüsünü kesintiye uğratmaya yardımcı olabilir. Dahası, içimizdeki eleştirmeni, yaptığımız hatalardan pişmanlık duyarak kafamızı kurcalayan o sesi susturmayı öğrenmek çok önemlidir. Kendimizi küçümsemek yerine kendi lehimize savunmayı öğrenmeliyiz. Bu da zeki, cesur ve dirençli olduğumuz anları hatırlamak anlamına gelir.
Hepimiz hata yaparız çünkü hiç kimse mükemmel değildir ve hepimiz insanız. Ancak hepimizin büyüklük, üstesinden gelme ve başarı anları da vardır. Kendimizi tanımaya çalıştığımızda, kusurlarımızı kişisel gelişim yolumuzun bir parçası olarak kabul ederek kendimizi farklı bir şekilde daha eksiksiz görmeye başlarız. Sanki kendimizin daha güçlü ve kendinden emin bir versiyonunu şekillendiriyor gibiyizdir. Bu yolculuk basit değildir. Gerçek içsel gücü ve kendi mutluluğumuzu şekillendirme yeteneğini görmeyi öğrendiğimiz dolambaçlı bir yoldur. Stoacılık bize hayata bakış açımızı değiştirmenin ve kendimize verdiğimiz önem de dahil olmak üzere değerlerimizi yeniden şekillendirmenin mümkün olduğunu öğretir. Bu zorlukları kucaklamaya ve günlük yaşamınızda uygulamaya gerçekten istekliyseniz, burada kendinizi adayarak izinizi bırakın. Yorum kısmına bunu uygulayacağım yazın. Bu küçük adım, her seferinde olumlu düşünerek daha güçlü ve daha sağlıklı bir zihniyet inşa etmek için büyük değişikliklerin başlangıcı olabilir. Üçüncü meydan okuma. Duygusal ve maddi kopuş pratiği yapın. Bu meydan okuma, gerekli olduğunu düşündüğünüz bir şey olmadan yaşamayı öğrenmekle ilgilidir. Bu en sevdiğiniz şeker gibi küçük bir şey de olabilir, sosyal medyada geçirdiğiniz zaman gibi daha büyük bir şey de. Fikir çok basit. Sahip olabileceğimiz en büyük özgürlüklerden biri olan öz denetimin gücünü keşfetmek. Bir an için size rahatlık veya zevk veren bir şeyden vazgeçmenin nasıl bir şey olacağını hayal edin. Kendimizi mutluluktan mahrum bırakıyormuşuz gibi görünebilir, ancak gerçekte kendimizi daha güçlü, rahatsızlıklarla yüzleşebilen ve yol boyunca ortaya çıkan cazibelere direnebilen biri olmak için eğitiyoruz. Başkalarının yapmaya cesaret edemediği şeyleri yapabilen bir kişi haline gelirsiniz. Konfor alanınızı genişletmenin sizi hayatın zorlukları karşısında nasıl daha dirençli hale getirebileceğini düşünün. Bunu yaptığınızda öz disiplininizi güçlendirir ve kişisel gelişim yolculuğunuza katkıda bulunmayan şeylere hayır demeyi öğrenirsiniz. Bu sadece birkaç günlüğüne bir şeyden vazgeçmekle ilgili değil, bakış açınızı değiştirmek ve kendinizin daha iyi bir versiyonu haline gelmekle ilgilidir. Bu meydan okumayı daha geniş bir şekilde düşünelim. Bu sadece maddi yoksunlukla ilgili değil, aynı zamanda hisler, duygular ve zararlı alışkanlıklarla başa çıkmakla da ilgili. Örneğin çoğu zaman ilerlememizi ve hedeflerimize ulaşmamızı engelleyen güvensizliği düşünün. Omuzlarımızda bir ağırlık gibi olabilir ve ilerlememizi engelleyebilir. Önümüzdeki 30 gün içinde ne zaman güvensizlik veya zararlı bir alışkanlıkla karşı karşıya kalsanız, sizi geride tutan bu ağırlığı bıraktığınızı hayal edin. İlk başta zor olsa bile kendinize güven ve kararlılıkla hareket etme izni verin. Bu meydan okuma sadece bir alışkanlığa direnmekle ilgili değildir. İlerlemenizi ve mutluluğunuzu açıkça engelleyen bir şeyden kendinizi kurtarmakla ilgilidir.
Bazen olumsuz duygulara veya yıkıcı alışkanlıklara sanki görünmez bir ağa takılmışız gibi bağlanırız. Bunların bizim için kötü olduğunu bilsek bile ikincil kazanımlarımız olduğu için bunları geride bırakmak zordur. Ancak bu bağlar olmadan yaşamak için kendimize meydan okuduğumuzda kendi içsel gücümüzü ve üstesinden gelme kapasitemizi keşfederiz. Bu yüzden önümüzdeki günlerde geride bırakmak istediğiniz belirli bir şeyi seçin. Bu korku ya da özeleştiri gibi olumsuz bir duygu, erteleme ya da aşırı sosyal medya tüketimi gibi zararlı bir alışkanlık ya da gerçekten olmak istediğiniz kişi olmanızı engellediğini düşündüğünüz herhangi bir şey olabilir. Sizi harekete geçmekten ve karar vermekten alıkoyan güvensizlik hissinizi düşünün. Hayatınızın ve gerçek mutluluğunuzun geride bıraktığınız bu şeylere bağlı olmadığını daima hatırlayın. Gerçek mutluluk bilinçli seçimlerinizden ve daha tatmin edici bir yaşam inşa etmek için attığınız adımlardan doğar. Artık size hizmet etmeyen şeyleri bırakarak nasıl büyüyebileceğinizi gözlemleyin. Bu, önemli bir kişisel gelişim yolculuğuna doğru atılan ilk adımdır. Bu maddi ve duygusal kopuş meydan okumasını kabul ederek, kişisel özgürlüğünüze ve içsel büyümenize doğru önemli bir adım atmış olacaksınız. Vazgeçilmez olarak gördüğünüz pek çok şeyin aslında gerçek potansiyelinizin önündeki engeller olduğunu fark etmeye başlayacaksınız. Özdenetimimizi eğitmenin aynı zamanda duygularımız ve hislerimiz üzerindeki hakimiyetimizi de eğitmek olduğunu anlayacaksınız. Peki, neyi geride bırakmayı seçiyorsunuz? Daha özgür ve bilinçli bir yaşama doğru ilk adımınız ne olacak? Sizinkini paylaşın ve bu meydan okumayı takip etmeye söz verin. Birlikte bu dönüşüm yolculuğunda birbirimize destek olabiliriz. Dördüncü meydan okuma. İç dünyanızı kontrol edin. Duygularımızı kontrol etmek, stoacılık konusunda değerli bir derstir. Her gün duygusal dengemizi sınayan durumlarla karşı karşıya kalırız. İş yerinde bizi ciddiye alan karmaşık bir proje, aile içinde neredeyse kavgaya dönüşen bir tartışma ya da ortaya çıkan ve bizi istikrarsızlaştıran öngörülemeyen olaylar olabilir. Duyguların hakimiyetinde olmak, dürtüsel tepki vermek ve durumun kontrolünü kaybetmek yaygındır. Peki ya bunu değiştirebilseydik? Ya gerçekten kontrolü yeniden kazanabilseydik? Sizi duygusal denge pratiği yapmak üzere 30 günlük bir meydan okumaya davet ediyorum. Bu süre boyunca ortaya çıkan durumlara verdiğimiz tepkilere dikkat ederek gözlem yapacağız. Öncelikle öz farkındalık geliştirmek, dürtülerimizi ve yargılarımızı tanımakla başlamak ve ardından duygularımızın bize hükmetmesine izin vermemek için kendimizi onlardan uzak tutma becerisini geliştirmek çok önemlidir.
Yaygın bir senaryo düşünün. İş yerinizde karmaşık bir projeyle uğraşıyorsunuz. Son teslim tarihi hızla yaklaşıyor ve üzerinizdeki baskı her geçen dakika artıyor. Stresin sizi ele geçirmesine izin vermek yerine bir an için durun ve duruma daha geniş bir perspektiften bakın. Zorluğun gerçek olduğunu ve sizden en iyisini talep ettiğini kabul edin. Ancak nasıl tepki vereceğiniz tamamen sizin kontrolünüzdedir. Paniklemek, başkalarını suçlamak ya da hayal kırıklığına uğramak hiçbir şeyi çözmeyecektir. Aksine çözümü daha da zorlaştırabilir. Sakin kalmak, seçeneklerinizi gözden geçirmek ve kararlılıkla çalışmak, zorluklarla daha etkili bir şekilde yüzleşmenize yardımcı olabilir. Aynı ilke, hayatınızın diğer alanları için de geçerlidir. Ailenizden veya sosyal çevrenizden biri sizi kışkırtmaya çalışıyorsa, bu dinamiği tanımanız çok önemlidir. Bu kişi sabrınızı sınıyor ya da sizi duygusal olarak dengesizleştirmeye çalışıyor olabilir. Ancak bu sadece siz izin verirseniz başarılı olacaktır. Bu zorlu durumlara nasıl tepki vereceğinizi seçme gücüne sahip olduğunuzu unutmayın. Düşünmeden tepki vermeden önce durma ve durumu dikkatle gözlemleme sanatını uygulayın, ardından tepkinizi bilinçli olarak seçin. Duygusal dengeyi korumaya yönelik bu beceriyi geliştirdikçe, hayatın zorluklarıyla sakin ve dingin bir şekilde yüzleşmeye daha hazır olacak ve dış koşullara bağlı olmayan bir iç huzur duygusunu teşvik edeceksiniz. Pratik bir örnek, hararetli bir tartışma sırasında düşünmeden tepki vermek yerine ara verin. Derin bir nefes alın ve seçeneklerinizi değerlendirin. Uyumu koruyan ve olmak istediğiniz kişiyi yansıtan bir yanıt seçin. Bu yaklaşımı tekrar tekrar uygulayarak iç kontrolünüzü güçlendireceksiniz. Önümüzdeki 30 gün boyunca duygusal tepkilerinizi gözlemlemeyi ve kontrol etmeyi taahhüt edin. İçinizi kontrol ettiğinizde dışarıda olan hiçbir şey sizi etkileyemez. 5. Meydan okuma. Beklentilerinizi sorgulayın. Marcus Aurelius'un bilgeliğinden ilham alan bu meydan okuma, hayatımızdaki hayal kırıklıklarının ve sıkıntıların çoğunun aslında gerçekçi olmayan beklentilerimizden kaynaklandığını anlamamızı sağlıyor. Marcus Aurelius şöyle der: Salatalık acı mı? O zaman at gitsin. Yolda dikenler mi var? O zaman etrafından dolaş. Bilmen gereken tek şey bu, daha fazlası değil. Neden böyle şeyler var diye sormaya kalkma. Dünyayı anlayan biri sana güler, tıpkı bir marangozun atölyesinde talaş bulduğun için şaşırmana ya da bir ayakkabıcının iş sırasında artan deri parçalarına şaşırmana güleceği gibi. Bu sözler, hayatın kaçınılmaz zorluklarını ve engellerini kabul etmenin önemini vurguluyor. Çoğu zaman öfkeleniriz, üzülürüz veya hayal kırıklığına uğrarız çünkü gerçeklik beklentilerimizi karşılamaz. Şaşırırız çünkü işler istediğimiz gibi gitmez.
Önümüzdeki 30 gün boyunca kendinizi hayal kırıklığına uğramış hissettiğinizde, başkalarını veya dış olayları suçlamak yerine kendinizi ve gerçekçi olmayan beklentilerinizi sorgulamaya çalışın. Odağınızı içe çevirin ve sorumluluğu üstlenmeniz gerektiğini hatırlayın. Seneca'ya göre, ufak tefek şeylerden rahatsız olmamızın tek nedeni onları beklememiş olmamızdır. Bu aşırı özsevgiden kaynaklanır. Düşmanlarımızın bile bize zarar vermemesi gerektiğine karar veririz. Herkes kalbinde bir kral bakış açısına sahiptir ve ayrıcalık kullanmaya isteklidir. Ama bundan zarar görmeye isteksizdir. Şımartılmışız ve dünya bizim kral bakış açımıza uymadığında bir çocuk gibi tekmeleyip çığlık atarız. Sadece dünyanın bize borçlu olduğunu düşündüğümüz şeyi aklımızda tutarız ve sahip olduğumuz şeyler için minnettar olmayı unuturuz. Aşırı iyimser beklentilerimiz ve arzularımız, öfke ve hayal kırıklığımızın ana nedenleridir. Bu nedenle onları gerçeklikle daha uyumlu hale getirmeliyiz ki dünya tarafından hayal kırıklığına uğratılmış hissetmeyelim. Daha önce gördüğümüz gibi, eğer sadece kontrolümüz altında olan şeyleri arzularsak, o zaman koşullar ne olursa olsun asla hayal kırıklığına uğrayamayız. Dünyayı olmasını istediğiniz gibi değil, gerçekten olduğu gibi görme pratiği yapın. Dünyanın nasıl bir yer olduğunu, orada nelerle karşılaşabileceğimizi ve kendi kontrolümüz altında olan şeyleri kendimize hatırlatmalıyız. Seneca'nın dediği gibi, bilge kişi olanların hiçbirinin beklenmedik şekilde gelmeyeceğinden emin olacaktır. Hiç beklenmeyen şey etkisinde daha ezicidir ve beklenmedik olma durumu bir felaketin ağırlığına ağırlık katar. Öngörülmemiş olması bir kişinin üzüntüsünü yoğunlaştırmakta asla başarısız olmamıştır. Bu, hiçbir şeyin bizi asla şaşırtmamasını sağlamanın bir nedenidir. Düşüncelerimizi her dönemeçte önümüze projekte etmeli ve olayların olağan seyrinin yanı sıra her türlü olasılığı aklımızda bulundurmalıyız. Daha önce karşılaştığımız gibi yıkım, bir olayı başlangıçta ne kadar olası görmediğimize bağlıdır. Bu yüzden negatif görselleştirme yaparak düzenli olarak beklentilerimizi kontrol altında tutmak çok önemlidir. En kötüsünü hayal edersek, karşılanmamış beklentilerle uğraşmak zorunda kalmayız ve yaşadığımız olumsuz duyguları büyük ölçüde azaltabiliriz. Olabilecek en kötü şeyi zihinsel olarak prova edelim ve bir durumun umutlarımıza ve beklentilerimize aykırı nasıl gelişebileceğini görelim ve ne olursa olsun huzur içinde olalım. Hiçbir şeye, özellikle de düzenli olarak meydana gelen şeylere şaşırmamalıyız. Marcus Aurelius der ki, unutma, bir incir ağacının incir vermesine şaşırmamalısın, dünyanın da ürettiklerine şaşırmamalısın. İyi bir doktor hastalarının ateşlenmesine şaşırmaz, bir dümenci de rüzgarın ona karşı esmesine şaşırmaz.
Bu meydan okumayı kabul ederek beklentilerinizi gerçeklikle uyumlu hale getirmeye başlayabilir ve hayatın getirdiği zorluklarla daha iyi başa çıkabilirsiniz. Şimdi, bu fikri nasıl günlük yaşamınıza uygulayacağınızı düşünün ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Bu yolculukta birbirimizi destekleyerek daha güçlü ve daha huzurlu bir zihin yapısı oluşturabiliriz. Altıncı meydan okuma, minnettarlık pratiği yapın. Düşünmek, hissetmek, zevk almak ve sevmek için sahip olduğumuz inanılmaz kapasite hakkında derinlemesine düşünün. Bu, Marcus Aurelius'un bilge sözlerinden ilham alan bir şükran yolculuğuna çıkmanın ilk adımıdır. Sabah uyandığınızda sadece başlayacak olan rutini değil, hayatta olmanın mucizesini düşünün. Derin nefes alın ve yaşamın her parçanızda titreştiğini hissedin ve yaşamanın ne kadar olağanüstü bir ayrıcalık olduğunun farkına varın. Memnuniyetsiz hissettiğimizde veya zor zamanlarda zihnimizin hayatın olumsuz yönlerine odaklanması doğaldır. Bir zamanlar hayal olan ve bugün sahip olduğumuz şeylere değer vermeyi genellikle unuturuz. İşte bu yüzden derin şükran duyma pratiği bu kadar önemli hale geliyor. Bu sadece nezaketen teşekkür etmek değil, hali hazırda sahip olduğunuz her şey için derin bir minnettarlık duygusu hissetmekle ilgilidir. Varoluşumuzun bir parçası olarak şükran kelimesi çok kullanılsa da onu daha sığ ve yüzeysel bir şekilde görmeye alışıyoruz. Bu meydan okumada gerçek ve derin minnettarlığı ifade etmeye ve hayatımızın her alanında minnettar olmak için nedenler aramaya davet ediliyoruz. Zor zamanlarda bizi destekleyen anlamlı ilişkilerden yolumuzu aydınlatan küçük günlük sevinçlere kadar ne kadar küçük görünürlerse görünsünler, kendi çabalarımızı ve başarılarımızı fark etmek için de bir fırsattır. Örneğin genellikle hafife alınan bir an olan sıcak kahvenin basit keyfi, bize sağladığı rahatlık ve keyfin farkına vardığımızda bir şükran kaynağı olabilir. Aynı şekilde bir arkadaşla yapılan anlamlı bir sohbet veya bir komşunuzun desteği de minnettar olmak için birer nedendir. Hayatınız hakkında düşünmeye ve içinizde bu duyguyu aramaya başlayın. Önümüzdeki 30 gün boyunca minnettarlık pratiğini günlük yaşamımıza dahil etmeyi öneriyorum. Şimdi başlayın. Bu videoda ne için minnettar olduğunuzu yorumlayın. Kalbiniz ne için minnettar? Bu yorum ne kadar basit olursa olsun, dikkatinizi hayatınızda zaten sahip olduğunuz iyi şeylere yeniden odaklama gücüne sahiptir. Bu uygulama şimdiki zamanla olan bağımızı güçlendirir ve dış koşullardan bağımsız olarak içsel hoşnutluğu bulan stoacı bir zihniyet benimsememize yardımcı olur.
Yedinci meydan okuma, tutum sahibi olun. Yapılması gerekeni yapmak esastır. Ancak bu fikri somut eylemlere nasıl dönüştürebiliriz? Cevap harekete geçmekle ilgilidir. Hayatınızı şekillendiren olaylar üzerine düşündüğünüzü hayal edin. Bu, büyük bir yapbozla karşı karşıya kalmak ve her bir parçayı bilgelik ve kararlılıkla bir araya getirmeye çalışmak gibidir. Hayatınızdaki olayları daha rasyonel bir şekilde analiz etmeye başlayın ve elinizdekilere odaklanın. Örneğin yaşadığınız yer üzerinde kontrolünüz olmayabilir. Ancak bu güçsüz olduğunuz anlamına gelmez. Dış koşullar ne olursa olsun evinizin bir konfor ve düzen sığınağı olmasını sağlayarak çevrenizi dönüştürebilirsiniz. Küçük günlük seçimler açısından en iyi kıyafetlere veya ayakkabılara sahip olmasak bile her zaman güven, saygı ve nezaket dolu bir tavır takınabiliriz. Bu, münhasıran her bir kişiye ve karşılaştığı ortam ya da duruma bağlıdır. Bize yakın birinin hastalığı gibi hayatın sınavları zor olabilir. Durumu değiştiremesek de desteğimizi ve sevgimizi sunabiliriz. Belki de çok fazla kaynağa sahip olmadan kendi işini kuran bir girişimcisiniz. Ancak basit malzemelerle bile kaliteli hizmet ve olağanüstü yemek servisi sunma gücüne sahipsiniz. Özveri ve yaratıcılıkla yemek yapma kararı her zaman elimizin altındadır. Profesyonel ortamda tüm değişkenleri kontrol edemeyiz. Ancak tutumumuz ve adanmışlığımız bizimdir. Her durumda, bağlamda veya senaryoda doğrudan etkileyebileceğimiz şeylere odaklanarak bilinçli ve kararlı bir şekilde hareket etme fırsatı vardır. Bunu yaptığımızda zorluklar bizi felç etmez. Hayat yolculuğunda sık sık sağlam ve güvenli kararlar almanın zorluğuyla karşılaşırız. Cesaret ve kararlılık gerektirdiği için bu basit bir şey değildir. İlk kez topluluk önünde konuşmak veya iş değiştirmek gibi bizi korkutan bir şeyle nasıl yüzleşiriz? Bu anlar konfor alanımıza meydan okur ve acil eylem gerektirir. Bu zorlukları kabul ederek ortaya çıkan sorunlarla başa çıkma becerimizi güçlendiririz. Korkunun ya da kararsızlığın bize hükmetmesine izin vermemek, finansal ya da kişisel sorunlar gibi yaşamda fırtınalarla karşılaştığımızda bile değerlerimizi korumamıza ve dürüstlükle hareket etmemize yardımcı olan bir iç koruma inşa etmenin yoludur. Hayatın rüzgarları fırtınalı bir hal aldığında, bütünlüğünü sağlam tutan, kararlarının sağlam ve en derin ilkeleriyle uyumlu olmasını sağlayan bu kaledir. Yaşam yolculuğunda inşa edenleri ve yıkanları bulacağız. Bazı insanlar değerlerini varoluşlarının temel direkleri olarak yükseltirken, bazıları da çeşitli nedenlerle kendi temellerinin altını oyarlar. İnşa etmek ya da yıkmak arasındaki seçim her zaman bizim elimizdedir. İç kalemizi güçlendirmeyi, değerlerimizi pekiştirmeyi seçebilir ya da yıkılmasına izin verebiliriz. Bu karar hayatımızın gidişatını belirler. Bu zorlukların sizi nasıl etkilediğini yorumlarda paylaşın. Ya da isterseniz bu kişisel mücadeleye kendinizi adadığınızı göstermek için yol boyunca yorum yapın. Bu düşüncede bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.